Kapalı mı? Evet arkadaşlar, bu da benim YouTube'dan kazandığım ilk paramı çektim. <laughs> Şimdi yılbaşı için çok güzel değil mi? Çok büyük ihtimal tütsü siparişi vereceğim demiştim ya geçen vlog. Selam arkadaşlar. Bilgisayarımı almaya gidiyorum. İnsanlar da bana bakıyor. Bu kız neden kameraya bakıp konuşuyor diye. Ben de şey yapıyorum, görüntülü konuşuyormuş numarası yapıyorum.
Yok amına.
<laughs> Şimdi bilgisayarımı almaya gidiyorum ve çok heyecanlıyım. Hani nasıl oldu falan. Ay kapalı mı? Dur bir dakika. Ha yok, yanlış yere bakıyormuşum. <laughs> Korktum. Çok heyecanlıyım, inşallah yapmışlardır. İşte burası. Uzman bilgisayar. Merhaba, kolay gelsin. Evet, son bilgisayarım. Bilgisayarımı aldım. Şimdi ne kadar mutluyum bak. Suratımdaki yüz ifadesi. Bilgisayarı adam bana gösterdi, tamam mı? Böyle kaldım. Böyle kaldım. Bilgisayarımı tanıyamadım. <laughs> O kadar güzel yapmış ki birazdan size zaten fotoğrafını şuraya koyarım bilgisayarın. Yani o kadar kötü bir görüntüsü vardı ki adam müthiş yapmış ya. Harika olmuş gerçekten. Ben hani şey diyordum, hani gerçekten güzel yapacağını düşünüyordum zaten. Hani isminiz gibi uzmanmışsınız falan diyecektim. Hani uzman bilgisayar oranın adı. Dedim ki adama of harika görünüyor, harika yapmışsınız dedim. Adam dedi ki bak dedi orada ne yazıyor dedi. <laughs> Uzman bilgisayar yazıyor orada da. Yani ben yapmadan adam kendisi espriyi yaptı. Ya müthiş olmuş ya. Böyle açılıp kapanmasında böyle ben zaten takılıyordu ve takılırken kırılıyordu hani. Ve müthiş böyle jilet gibi akıyor artık kapatırken falan. Çok dedi narin bir bilgisayar dedi. Çok narin davranman gerekiyor dedi. Bilgisayar soketini falan değiştirmiş. Dedi ki 4 saat sürdü senin bilgisayarını yapmam dedi. En kolay da soketi sürdü. Bu neydi? Menteşelerini yaptım. Hani o menteşeleri uzun sürmüş. 4 saat uğraştım dedi. Ay dedim elinize emeğinize sağlık. Çok güzel yapmışsınız dedim. Ah, gerçekten bu işi de hallettik. Yani çok tahmin ettiğimden çok da pahalı tutmadı yani. Orta seviye. Öyle söyleyeyim. Şimdi spora gidiyorum. Ben bilgisayarımla beraber, umarım kimse çalmaz. Orada bir yere bırakacağım çünkü. Ben adama dedim ki ben dedim şimdi bu bilgisayarı satsam dedim. İşte kaç para yapar falan dedim. Hani edit için daha iyi bir bilgisayar almak istiyorum dedim. O da dedi ki yok dedi satma dedi. Bence dedi YouTube işim biraz kalsın falan dedi. Ben adama YouTube'dan falan bahsetmedim. Yani nasıl anladı? Büyük ihtimal böyle konuşarak girdim içeri. Herhalde oradan video çektiğimi falan anladı. Zaten bilgisayarın masa üstünde edit programı falan vardı. Büyük ihtimal oradan YouTube videosu çektiğimi falan anlamış olabilir yani.
Spora geldim. Sporke, çek, sporke. Selam arkadaşlar. İş yerine uğradım. Kargom gelmiş. Şimdi onu aldım. Sizle beraber açalım bakalım. Büyük ihtimal tütsü siparişi vereceğim demiştim ya geçen vlogda. Büyük ihtimal tütsü. Aa, çok güzel kokuyor. Ve siparişi de vermiştim. Şey söyleyeceğim. Bunların yanında bir de şey hediye ediyorlardı. Tütsü tahtası ama sanırım bunda yok. Bir de çorap siparişi verdim. Böyle yılbaşı çorapları. Yalnız ilk defa böyle bir markayı görüyorum. Ben daha önce iki kere yine Trendyol'dan aynı yerden sipariş vermiştim. Ama bu seferki markaları farklı gelmiş. Ops, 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 ops. Şimdi hepsini tek tek size göstereceğim. Bunların isimleri şöyle yazıyor. Lavanta. Bu lavantaymış. Lily. Tütsü Lily. Bunu bilemedim. Sabun gibi kokuyor. Ama aynı şey Hacı Şakir <laughs> sabunu var ya. Onun gibi kokuyor gerçekten. Bu sandal zaten tipik. Bunu herkes biliyor yani artık sandalın kokusunu. Amber. Bu da tipik bir koku. Herkes biliyor artık. Tütsü kullananlar. Mask. Bu da aynı şekilde mask. Bunu da artık herkes biliyor. Ve en güzeli işte herkesin bence favorisi bu. Vanilya. Bu da sabun gibi kokuyor. <laughs> Hepsi sabun gibi kokuyor. Niye öyle koktu? Ve bu da Red Rose. Kırmızı gül. Bunu da artık herkes biliyor yani artık. Kaç olmuş? 3, 6, 7 tane. Evet, 7 tane gelmiş. Ama şu anda gerçekten üzüldüm yani. Neden tütsü tahtası göndermemişler ki? Neyse, kendime güzel bir tütsü tahtası alacağım. Sipariş vereceğim artık. Yapacak bir şey yok. Belki içlerinden birine saklamışlardır ya. Bakın. Evet, tütsülerimiz de geldiğine göre artık vloglarımda başlangıcında bol bol tütsü yaktığımı görebilirsiniz. Okey. Şimdi bilgisayarıma bakacağım. Şöyle bir nasıl olmuş diye bilgisayarcıda tam bakamadım. Şimdi size klasik bir kahvaltımı göstereceğim. Artık yulaf lapası yemeye biraz ara verdim. Artık böyle klasik kahvaltı yapıyorum. Böyle vücudumu hani bazen şaşırtıyorum. Sürekli aynı şeyleri yiyince artık böyle alışıyor vücudum. Hani biraz böyle farklı kahvaltılar da yapıyorum arada. Klasik bir kahvaltım.
Yeşil çay, simit, domates, yumurta, peynir, maydanoz, şu sıralar ödem atmak istiyorum işte. Ve kuru yemiş birazcık. Badem, fındık ve gün kurusu kayısı ve simit. Ve gözükmüyor. <laughs> Gözükmüyor ama Cüneyt Özdemir. Benim böyle kahvaltım bu yani, klasik kahvaltı. Neyse ben şimdi kahvaltımı yapayım. Ondan sonra sizle görüşürüz, tamam mı? Evet arkadaşlar, evden çıktım. Şimdi kaşlarımı aldırmaya gidiyorum. Çünkü kaşlarım artık orman oldular. Vallahi Belgrad ormanlarından farkı kalmadı kaşlarımın artık. Yakında böyle yürüyecekler hani. <laughs> Şuraya bir martı kaş çizer misin Büşra? <laughs> Vallahi kaşlarım martı kaş oldu artık. Ya kalınlaştı yani. Şimdi onları aldırmaya gidiyorum. Market alışverişimi yapacağım bir de. Kendime liste yaptım, tamam mı? Hani bir gün öncesinden işte sabah kalkınca bilgisayarını al, sporunu yap. Ondan sonra market alışverişini yap, kaşlarını aldır. Sonra videonu çek. Bu arada videoda şey videosu çekiyorum. Yani birazdan eve gidince çekeceğim. 25 yaş, 25 yaşına kadar öğrendiğim 25 şey. Hadi bana para ver. Ak vermiş. Thank you canım. Artık çok zenginim. <laughs> Bu parayla ne yapacağımı merak ediyorsanız bu parayla şey yapacağım. Ama para düştü sandım. Ödemelerim var, onları ödeyeceğim. Evet arkadaşlar, bu da benim YouTube'dan kazandığım ilk paramı çektim <laughs> diyormuşum. Yani umarım öyle bir videoda çekerim yakında. Çünkü öyle video çeken insanlar var ve çok izliyorum onları sürekli. <laughs> Evet, yolunmuş tavuk. Yolunmuş tavuk gibi oldum gene. Şuraya yolunmuş tavuk fotoğrafı koyar mısın Büşra? <laughs> Kaşlarımı alan kadın şey yaptı böyle. Bana dedi ki, aa o saçlarının hali ne? Ben senin yerinde olsam dışarı, buna gözüm akmış. <gasps> Ha, ben dedi senin yerinde olsam o saçla dışarı bile çıkmam. <laughs> Kız yanlış anlama dedi. Hani seni yakın gördüğüm için söylüyorum dedi. Sonra işte elimdeki dövmelere falan normalde yorum yapmazlar ama yani demek ki yapası geldi. Şey dedi ama iyi niyetle söyledi hep böyle, yani kötü bir şekilde söylemedi. Elindeki dövmeler ne dedi, işte acımadı mı onları yaparken falan dedi böyle. Yoksa dedi İşte saçımı kendim boyadım falan deyince dedi ki elindeki dövmeleri de mi kendin yaptın yoksa dedi. Dur buradan gideceğim. Buradan gitmem gerekiyor. Evet. <laughs> Rüzgar. Bu rüzgarda konuşamam. Sakin bir yere geçip hemen konuşacağım. Yine bir A101 klasiği. Aldıklarımın hepsini gösterdim bak. Hepsini gösterdim. Ne kadar tutmuş olabilir? Aklınızda bir tahmini fiyat şey yapın. Tahmin edin. Şimdi ben size ne kadar tuttuğunu söyleyeyim. Benim neden hep ışık arkadan gelme sorunum var? 294 lira. Yani bu aldıklarımın hepsi 300 lira tutmuş. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bitti. Neyse ben kadını anlatıyordum. Kuafördeki kadını. Neyse işte dövmelerini de mi kendin yaptın gibi böyle bir espri yaptı kadın. Allah, ben dedim ki ben yapıyorum ama dedim hani onları ben yapmadım falan dedim. Öyle yani. Sonra kadına dedim ki ben dedim saçımın bu kısmını aslında ilk başta gri yapmak istemiştim. Ne kadar tutar dedim. Kadın ne dedi biliyor musun? 700-800 lira tutar dedi. Ben de içimden dedim ki ben de zaten o yüzden gidip kuaföre yaptırmıyorum <laughs> dedim. Sonra ben de tamam görüşürüz falan yaptım, çıktım. Şimdi bakın A101'de bir olay yaşadım. Onu anlatacağım size. Şimdi bir insanlık dersi, tamam mı? Şimdi A101'de bir insanlık dersi aldım az önce. Şimdi ben bir sürü bir şey aldım işte böyle, tamam mı? Benim arkamda da kadın 2-3 tane bir şey almış. Elinde çok az var. Yaşlı bir kadın, tamam mı? Şimdi ben önümde bir sürü insan var benim. Neyse sıra bana geldi. Sonra kadın benim önüme geçmeye çalışıyor, tamam mı? Hani böyle ya böyle hani ufaktan ufaktan önüme geçmeye çalışıyor. Hani diyor ki yani benim elimde az şey var bak, sen çok almışsın, hani ben hemen alayım gideyim, tamam mı? Ama kadın sürekli bunu yapmaya çalıştı. Hani bana da bir şey söylemiyor. Ben de kadın bunu yapıyor diye sinirlendim kadına, tamam mı? Vermedim sıramı ona vermedim. Ondan sonra önüm zaten kız da kasiyer de yeni sanırım. Eli bir yavaş bir yavaş. Önümdeki adam bir türlü bitiremedi yani işlemini. Sürekli kağıda bakıp bakıp klavyeye bir şeyler yazıyor. Bakıp bakıp bir şeyler yazıyor. Hani hiçbir şey barkodunu bilmiyor mu ne anlamadım. Sonra yan taraftaki kasayı açtılar. Benim arkamdaki kadın yan taraftaki kasaya geçti. Benden önce çıktı. Tamam mı? Benim arkamdaydı oysa ve ben ona yer vermemiştim. Hani belki ben o kadını şey yapsaydım, hani önüne geçmeseydim hemen şey yapacak. Hani ben geç çıkacaktım yani ilk önce. Neyse ben kadına yer vermedim. O kadın da benden önce çıktı yan kasadan.
Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Benim arkama bir tane adam geldi. Adamın elinde 3 tane kahve var. Adam dedi ki ben dedi işte elimde dedi çok az var da dedi ben sizden önce geçsem olur mu dedi. Ben de hani kadın benden önce çıkınca hani artık şey oldum yani <laughs> kötü oldum. Dedim tabii tabii dedim benden öne gelebilirsiniz dedim. Sonra adam okuttu işte. Arkamda bir tane kadın vardı yaşlı. Elinde de 2 tane ekmek var. Başka hiçbir şey yok. Dedim ki buyurun dedim siz de benden önce çıkabilirsiniz. Benim ürünüm çok dedim. Sonra o kadın da okuttu geçti. Böyle bir insanlık dersi aldım. <laughs> Bu da böyleydi işte. Selam arkadaşlar. Hop, kargom geldi. Şimdi bu ne diye soracak olursanız, bu büyük ihtimalle şey, dur şöyle oturayım. Bu büyük ihtimalle şey, yılbaşı için hazırlık yapıyorum böyle. Yılbaşında yalnız takılmayı düşünüyorum bu arada. Hani PTT yapacağım. PTT. Şuraya yazar mısın ne olduğunu? PTT yapmayı düşünüyorum tek başıma ama belli olmaz. Belki iş arkadaşlarımla beraber bir yılbaşı organizasyonu düzenleyebiliriz. Şimdi ben de yılbaşı için hazırlık yapıyorum. Hani şu anki planım o şekilde, yani kendim tek başıma girmeyi düşünüyorum PTT yaparak. Şimdi yılbaşı için oh, çok güzel değil mi? Çok güzel. Bu da faturası galiba. Ben de kokluyorum nedense. <laughs> Ben şu an sizle beraber açıyorum ha. Dün geldi kargo, bilerek bekledim açmak için. Çorap yani bu arada yılbaşı çorapları. Çok güzel. Neyse bir koklayasım geldi. <laughs> Çok güzel. Bunları Trendyol'dan aldım bu arada. Çok iyi. Ben daha kalın bekliyordum. Daha böyle pofuduk bekliyorum. Bunlar normal çorap inceliğinde bu arada. Joy, love, peace, believe, Christmas. Joy, eğlence, love, aşk, peace, barış, believe, inanmak, Christmas. Evet, İngilizcem. <laughs> Ne anlama geldiklerini çözmeye çalışıyorum. Güzel. Evet, galiba benim favorim bu olabilir mi? Bilemedim. Ama hep böyle geyikli meyikli bunlar değil mi? Noel Baba yok. Yok, Noel Baba yok. Noel Baba sadece şey kutunun üstünde. <laughs> Ya bu çok güzel bu. Bayıldım ben buna. Şimdi şöyle bir tutayım da. Büşra'cığım başıma şey koyar mısın? Noel Baba şapkası. Şöyle biraz eğileyim.
Ben bir şey fark ettim. İlk videolarımda böyle açılışta hep böyle güzel güzel şeylerle açardım. Tarih yazardım, saat yazardım, böyle cool cool müzikler koyardım arkasına. Artık direkt laps diye açıyorum. Fark ettiniz mi onu? Merhaba arkadaşlar falan diyorum. Yani ne oldu? Ben neden yaratıcılığımı kaybettim? Bugün güne böyle tütsü yakarak başladım. Gerçekten evin havasını, evin aurasını o kadar değiştirdi ki. Bu videonun altına şeyi koyacağım bu arada. Tütsünün linkini ve bu aldığım çorapların Trendyol linkini koyacağım. Bu arada ben videolarımın altına Instagram adresimi de koyuyorum. Oradan tıklayıp Instagram'dan beni takip edebilirsiniz bu arada. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. <laughs> Dur tekete takayım. Ama bunlar çok güzel. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Size bu videoda Trendyol'dan aldıklarımı gösterdim. <laughs> Kapanış böyle yapacağım. Bu videoda böyle oldu işte. Yılbaşında aldıklarımı, Trendyol'dan aldıklarımı gösterdim. Artık bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yalnız ayak değil mi? Hani siz beni görmeseniz görmeyin beni, tamam mı? Ayak değil mi şöyle? Bu ters oldu, pardon, şöyle oldu. Bu vlogu da burada kapatıyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Tamam mı? Sizi kocaman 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 öpüyorum. Bye. Bu ne ya? Çıkar ya. Böyle değil. Bye. Güle güle.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I